Merhaba arkadaşlar, ben GG_NEBİ_AKAK. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ilk evim videosuna hoş geldiniz. Bölüm 1. Şimdi başlayacağız. Arkamızda gördüğünüz bir yer var. Burada bir tane ev yapacağız. İlk önce odunlar kazacağız. Odunlar kazacağız. Her yeri yapacağız. Çok güzel şey olacak. Ve size videonun sonunda buradaki gizli yeri size göstereceğim. Bu gizli yerde çok önemli bir şey var. Hatta herkeste olması gereken bir şey var. Bunu görmek istiyorsanız videoyu sarmadan ve dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayınız. Like atmayı da unutmayın. Evet, başlıyoruz. Çok gizli bir yerdi burası. Evet, ilk önce birkaç odun kıracağız. Birkaç dediğimde 2,5 steklik falan. Şimdi ama ondan önce biraz maden, demir falan toplayacağız. Şimdi maden falan, kazma falan lazım. Bunun için odun kırmamız lazım. Odun kıracağız ilk önce. Nereden bir tane odunu kıralım? Arkamızda odunlar, bunlar buradan kıralım, bir şey olmaz. Arkamızdaki bahçelerden kıralım. Bahçe dediğim de ağaçlar yani. Hemen burada bir tane ağaç var. Ağaçtan kıralım. Ve bitti. Hemen şimdi bir sürü eşyalarımız oldu. İlk önce gideceğiz. Şimdi maden kazacağız. Ben buradaki ineği öldüreyim. Yemek, bak derisi de düştü. Derisiyle kendimize zırh falan yapabiliriz. Şimdi ilk önce maden alacağız. Oradaki dağdan gidip alabiliriz. Hemen gidelim o dağa. Evet, geldik bu dağa. Şimdi buradaki taşları kazalım. Ve evet, bir sürü madenimiz oldu. Demirimizi de aldık. İlk demirimiz. Ve bitti. Bunu da aldıktan sonra evet, artık evimizi yapmak için hazırız. Artık elmaslar falan da toplayabiliriz. Niye? Şimdi bir tane kazma yapacağım, demir. Evet. Şimdi bir dakika. Evet, bakın başarım da geldi. Artık elmasları toplayabilirim başarısı. Hemen bunu alalım. Kıralım. Kırdık. Hemen gidelim şimdi. Gitmeden önce kendimize yatak yapmalıyız, yoksa ölünce evimize geri gidemeyiz. Öldürelim. Aa, tekrar büyüdü. Hemen alalım. 3 tane lazım bize. Şu an 2 tane oldu. Bakayım ya. Tamam, 3 tane oldu. Son bu da beslenmesi için biraz etrafa gidelim. O bizi görmesin diye ama çok dikkat çekiyoruz. Hadi bakalım ye. Ye kesin şimdi yiyecek. Yedi, evet, alabiliriz. Sonra onu öldürüp etinden beslenelim. Evet, öldürelim şimdi. Geldi, 4 tane oldu hatta. Demek ki birisinde 2 tane gelmişti. Evet.
Gördüğünüz üzere aldık etini. Eve gidelim şimdi. Acele alelacele eve gideceğiz şimdi. Belki yolda birkaç tane daha da inek diyorum. Kuzu buluruz. Koyun buluruz. O koyunların yününden yatak da yapabiliriz. Şimdi evimiz neredeydi bizim? Bakın burada mesela koyunlar var. Evimiz evet buradaydı. Tam da burada. Bak az kalsın unutacağım. Mesela buraya bir tane ev yapsam unutmam yerimi. Şimdi biz ilk önce bir tane yatak yapalım. Envanterimizi buraya koyalım. Hemen crafting table'ımızdan bir tane yatak yapalım. Evet, yatağımızı koyalım buraya hemen. Dokunalım. Dokunduk. Yeniden doğma noktamız ayarlandı. Sadece geceler uyuyabiliriz. Şimdi hemen bunu kıralım. Yardımcı olacak bu bize. Bu olmazsa olmaz. Evet, burada gördüğünüz üzere 3 tane koyun var. 3 tane koyunun da yünlerini alalım. Bunlardan mesela flama falan yapabiliriz. Belki bir tane daha da yatak yapabiliriz. End'e gitmek için. Mesela buradan alsaydık. Mesela buradan 2 tane daha da çıkacaktı. Neyse. Hemen şimdi gidelim denize doğru. Bize çam meşe odunu lazım. Hemen gidelim. Gidiyoruz. Ve geldik arkadaşlar. Yaklaşık yarım saattir burayı arıyorum. Ta düpdüz geldim. Ve çok şaşırmışım ki hemen çamlar önündeymiş. Hemen buraları kıralım. Ve geri geri geldik sonunda. Yolda çok acayip şeyler gördüm. Hızlandırdım orayı. Bir tane şey vardı, neyse boş verin. Hemen geldik buraya. Az önce ben öldüm. Öldüğümden dolayı bir sürü eşyam gitti. Demirlerim falan. Neyse ağaç kıralım. Evet, ağaçlar kırdık. 2 stek ve 1,5'luk stek geldi. Bunlardan odun yapıp envanterimiz de gitti maalesef. Her şeyimiz gitti. Ölmeseydik olmazdı. Neyse. Hemen bunlardan evimizi yapacağız. Yapmasına da yerlerimiz falan düzeltmemiz gerek. Evet, bu yerleri düzelteceğiz. İlk önce burayı kıralım. Evet. Şimdi burayı kırdık. Evimize de yapacağız evimizi. Şu an yerimizi belirlememiz gerek. Burası çok dar bir alan. Burayı o yüzden kum kırmamız gerek. Şimdi burada bir yerden kum, toprak kazacağız. Mesela tam burası olabilir. Evet arkadaşlar, topladım. Yaklaşık bir steklik topladım. 64 ya 60'lık. Ay. Aldım bunu da. Şimdi hemen buraları düzeltelim. Buraları düzelttikten sonra bitecek hepsi.
Evet, umarım like atmayı unutmamışsınızdır. Hemen evimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi biz buraya tam da burası. Evet. Buraya yapıyoruz. 5 blokluk yapacağız. Evet. Kaç oldu ki? 4 mü 5 mi? Sanırım 5 oldu. 1, 2, 3. Araya 5. Yani üçlük bir tane boşluk bırakacağız. 3. 3 mü oldu? 4 mü oldu? 5, 6 bilmiyorum. Sanırım yanlış yaptım. Sanırım bu şu an 6. Çünkü ona eşit değil. Saymayı unuttum ya. Aşağı ineyim. Canım da gitti. 1, 2, 3, 4, 4'müş. 1, 2, 3, 4. Bu da 4'müş. Yanlış yapmışız demek ki. Yukarı çıkalım hemen. Ah, çıkmıyor. Evet, bir tane buraya, bir tane buraya yapalım. Hemen altımızdakileri kıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere koyduk. Şimdi hepsini yapacağız. Buraya da şimdi hızlandıracağım. Aynen 3 boşluk bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Şu an evimizin temeli böyle ama ev böyle olmayacak. Üstünde olacak. Üstünü kaplayacağız. Ama fazla bloğumuz gitmesin diye yarım blok kullanacağız. Şimdi biz gidelim envanterimize. Hemen buradan odun yapalım. Çünkü yetmeyebilir odunlarımız. Hemen bunları gidip yukarı çıkalım. Ama biz bunları koysak doğru dedim ya, evet. Ben niye çıktım ki? Neyse hemen buraya alalım. Buradan gidelim. Şey yapalım. Altılık oldu. Yaklaşık 1,5 steklik lazım ama bize. Belki de fazla yapmışızdır. Evet arkadaşlar, bitti. Evimizin üstü böyle olacak. Evim onun üstüne ev yapacağız. Şimdi yukarı çıkmak için bunları kıralım hemen. Üstüne çıkalım böyle. Evet. Üstüne çıktık. Şu an evimizin tavanı hazır durumda. Biz bak envanterimizi almayı unuttuk. Tekrar gelip tekrar iniyoruz durmadan. Bu nasıl iş ya? Bu hemen bunu alalım. Evet, hemen bunları tekrar kıralım. Benim kazmama yazık ya. 1, 2, 3, 3 tane, 4 tane, 4 tane ile yukarı çıkıyoruz. Evet, hemen buraya kullanalım. İlk önce çit falan yapacağız. Çit yapacağız. İlk önce bize sopa lazım. Ve bitti arkadaşlar. Bu kadar değildi. Hemen yapalım.
Ve arkadaşlar bitti. Burası benim odun yetmediğinden dolayı bir taneli. Arkadaşlar biraz küçük gibi oldu. Yanlışlık yapmışım ben. Evimin gizli geçidi buradan giremeyeceğinden dolayı biraz daha da büyüteceğim. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi buradan evimizin şeyimizi yapacağından dolayı biraz odunumuzu, meşemizi odun yapacağız. Tahta yapacağız yani. Buradan önce biraz daha çubuk falan yapalım. Merdiven yapalım ilk önce. Evet. Bunları kıralım. Boş boşuna koyup kazmamıza gerek yok. Boş boşuna elimiz gidiyor. Boş boşuna bekliyoruz. Böylelikle daha hızlı gidebiliriz. Evet. Bir tane K. Evet. Tam da bize yetti. Şimdi bunları hepsini soyalım. Evet. Tam da oldu. Şimdi evimiz böyle olacak ama buradan kıracağız. Ve merdiven yukarıya doğru gidecek. Burayı da hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar bitti. Üstünü yaptık. Evimiz ama çok küçük oldu. Neyse. Hemen buraya gelelim. Biraz eşyalarımızı yapalım. Evet. Şimdi bunları da koyalım. Kendimize bir tane kazma yapalım. Kazmamız bitti çünkü. Bunu da kıralım. Evet. Şu an evimizin temeli böyle. Biraz aşağı inelim. Yatağım bitti. Eşyalarımızı alalım hemen buradan. Yatağımızı da biraz sonra alacağız. Evet. Hemen aldık. Hemen gidelim. Eşyalarımızı aldık. Yukarıya çıkalım böyle. Böyle daha hızlı yukarıya çıkabiliriz. Yukarıya çıkabilme şansımız var. Ve arkadaşlar hepsini yapıyorum. Evimiz böyle gözüktü şu an. Temeli böyle. Aşağı inelim. Biraz eşyamızı da alalım. Ve arkadaşlar bitti. Ama hala bitmemiş. Şu an evimizin şeyi böyle. Hemen alalım, buraya girelim. Buradan bak merdivenler yaptık. Evimizin çatısını yapacağız. Biraz da bunlardan da yapalım biraz. Evimiz böyle daha güzel olacak. Süslemeli müslemeli olacak. Böyle gördüğünüz gibi başlıkta. Yani kapakta. Videonun kapağında gördüğünüz zaten. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkmamıza da gerek yok. Zaten burayı da hızlandıracağım şimdi. Evet bir dakika. Evet hemen burayı da hızlandıralım. Bir dakika yanlış yaptım. Hızlandıralım. Hızlandıracağım şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı hızlandıracağım ben.
Yanlış yaptım. Burayı kırayım. Bunu da kırdık. Evet, şimdi evimizi yapacağız. Ay, buraya bir tane daha mı koymak gerek? Sanırım yanlış yaptık. Niye çok dikkatsiz birisiyiz? Birisiyim. Siz değilsiniz belki de. Belki demiyorum. Siz dikkatsiz değilsiniz. Ben çok dikkatsiz birisiyim. Evet. Evimiz sanki ilk yapılan evler gibi oldu. Ama biraz daha da yüksekte oldu. Gördüğünüz gibi üzere zaten. Öf. Arkadaşlar aldık. Bunları da alalım, yapalım hemen. Ben hem konuşarak hem de ben aynı anda iki iş yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Mesela ben konuşuyorum. Konuşurken zar zor yapabilirim bunları. Evet. Bitti. Maalesef bitti. Koşalım. Envanterimiz nerede? Dur bir dakika. Sanırım anladım. Odun kırmamıza gerek yok ki. Buradan hemen kaynak yaparız. Kumu atarız. Kaynakçılık yapacağız. Buradan hepsini kıra kıra yapacağız. Kolaylık. Evet. Bunu da alıp hemen onun yerine bir tane kum koyalım. Yani toprak. Arka tarafa da geçelim. Arka tarafta da aynı var ama bu ikisini kırmak zorundayız. Niye? Üste çıkamayız, üste çıkamazız. Buraya hemen bir tane toprak koyalım. Sonra üstüne bir tane, evet. Sonra 3 tane var. Bir tane daha da gelse 4 tane. Evet. Şu an bunu da kıralım. Ve bize 4 tane odun oldu. Bizim kırmamıza hiç gerek kalmadı bile. Hemen bir dakika. Envanterimize gidip bakalım. Bunları oduna çevirelim. Yani tahtaya. Tahtaya çevirdik. Bunlardan merdiven yaptık. 8 tane tek yetmeyebilir. 7 tane kaldı. Bazı yerler de var. O yüzden hiç kalmayacak biliyorum. Bakın. Şimdi ilk bir ikilik kalacak kesin. Evet. Bakın tam da düşündüğüm gibi bir ikilik dedim, 2 tane kaldı. Aşağı inelim. Arkadaşlar evim bitti. Şu an evim bitti. Gördüğünüz üzere bütün ayrıntılarıyla gösteremedim sanırım. Çünkü videoyu kayda almayı unutmuşum oradaki yeri. Yani zaten gördüğünüz Minecraft yeniden girme girişi. Evimiz bitti. Bitti evimiz. Kapıyı kapatalım. Ayna falan da, yani pencere falan da yaparız belki de.
Belki yaparız, belki yapmayız. Allah'ın işidir. Evet, şimdi size videonun sonu oldu. Videonun sonuna geldiğinizden dolayı size gizli geçidi göstereceğim. Gizli yeri. Şimdi burada çok güzel bir yer var. Ve inanabilir misiniz? Burada çok güzel bir şey var. Adı da hapis. Arkadaşlar, ben hapis yaptım. Hapisim de böyle gördüğünüz üzere bir tane yatak, bir tane masa, bu kadar. Sabahtan beri, videonun başından beri bahsettiğim yer hapis. Siz bu videoyu bunun için beklediniz ve aldınız. Sizce güzel mi, yorumlara belirtiniz lütfen. Videomuzun sonuna geldik. Yukarı çıkalım şimdi. Çok hızlı çıkıyoruz. Niye hızlandırmaya bile almamışım. Evet. Geldik yukarıya. Dur bir dakika. Evet, geldik. Evimize geldik. Aşağı inelim. Size göstereyim evimi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.